Herkese merhaba.
Biz bugün video çekiyoruz değil mi?
Evet, biz bugün ne yapacağız biliyor musun?
Video.
Tamam da videoda ne yapacağız? Söyleyeyim mi? Dünyanın en sert sıvısını yapacağız. Çok garip. Evet, önce su değil, hayır. Ve bu dünyanın en sert sıvısı için ihtiyacı olan şeyler nedir Duru'cuğum?
Bulak.
<laughs> Boraks değil, hayır. Nişasta ve su sadece, biliyor musun? Ya, evet, o nişastanın hepsini o kabın içine dökebilirsin. Devir bakalım. Dikkatli. Evet. Evet. Yavaş yavaş yavaş. Oo, hep uçtu etrafa. Dur bir dakika. Her taraf nişasta tozu oldu. Evet. Hepsini değil, azıcık dökeceğiz. Azar azar dökeceğiz. Evet, dökelim, dökelim, dökelim. Dökebiliriz. Tamam. Şimdi elinle karıştırmaya çalış bakalım. Bakın şimdi nasıl olacak. Hadi bakalım, suyla nişastayı bir karıştır, yoğur. Yoğur bakalım iyice. <laughs> Sertleşiyor değil mi? Nasıl yapılıyor bakalım. Oo. Hah. Bakalım nasıl oluyor? Güzel mi?
Hı hı.
<laughs> Bakalım ellerine. Bir gösterir misin şimdi nasıl olduğunu? Bir böyle hızlıca böyle elini sokmaya çalış suyun içine hızlıca. Şimdi tam olarak gösteremedik. Ben şimdi yardımcı olacağım. Şuradaki nişastaları da karıştırır mısın? Hadi bakalım karıştıralım o zaman. Bir dakika. Bir saniyeni rica edeceğim. Bir kaldır elini aşkım. Hop, bakın. Tamam. Öyle bir dur. Evet. Ben şimdi bunun hepsini bir karıştırayım elimle. O kadar zor ki bu dünyanın en sert sıvısı. Aslında bize vermek istediği bir mesaj var. Şimdi biz bu sıvıya böyle kuvvet uyguladığımızda sertleşiyor. Kaba kuvvetten hiç hoşlanmıyor. Ama bıraktığımız zaman sıvılaşıp akıyor. Gördün mü? Ya. Hop, bakın bakın bakın, biraz yaklaşalım şuraya. Şimdi bakın. Bir dakika, birazcık daha su ekleyeyim. Hop, azıcık su ekledim ve hemen çekti. Bakın şimdi. Bir dakika anneciğim. Bir elini sokma aşkım. Bir, do, bir sokma elini. Bakın şimdi elimi, parmağımı yavaş yavaş sokmaya çalışıyorum ama bir dakika aşkım. Durucuğum. Şimdi yavaş yavaş parmağımı sokmaya çalışıyorum. Bakın parmağım içine batıyor. Şimdi bakın yavaşça çekiyorum parmağımı. Peki hızlıca batırmaya çalışırsam ne olur?
Bakın sanki taşa vuruyor gibiyim. Uuu, gördünüz mü? Ama yavaşça, yavaş yavaş kuvvet uygulayınca parmaklarımı adeta bir bataklık gibi çekiyor. Şimdi şuradan hop <laughs> şöyle bir e, parça aldım. Dünyanın en sert sıvısı. Evet, bakın şimdi bunu böyle sıkınca top yapabiliyorum. Ama bıraktığım an hemen ne oluyor?
Gidiyor.
Sıvılaşıyor, akıyor. Evet. Neymiş bu Duru'cum?
Sert dünya.
Sert dünya. <laughs> Dünyanın en sert neyi? Sıvısı.
Sıvısı.
Evet, dünyanın en sert sıvısı ve bu sıvıyı yapmak için yalnızca su ve nişastaya ihtiyaç duyduk, değil mi anneciğim? Evet.
Bunu sakın dökmeyelim, değil mi?
Sakın dökmeyelim. Ama o kadar güzel ki böyle yumuşak yumuşak davrandığın zaman o da yumuşak davranmaktan anlıyor böyle.
Ama elimi ben.
Evet, yumuşak davrandığımız zaman ona dokunmamıza izin veriyor. Ama sert davrandığımız zaman onunla oynamamıza izin vermiyor. Değil mi? Yani diyor ki kaba kuvvet iyi bir şey değil diyor bu sıvı bize. Her zaman diyor, kaba, hiçbir zaman diyor kaba kuvvet kullanmayın. Her zaman yumuşak yumuşak davranın. Konuşarak anlaşın. Değil mi? Çok güzel bir mesaj veriyor bize bu sıvı. <laughs> Bakın şimdi. Hop. Aktı gidiyor. <laughs> Nasıl akıyor ama. Bakın şimdi akarken hemen onu sertleştireceğim. Bakın şimdi hemen tuttum onu akarken, gördünüz mü? Evet.
Ben de oynuyorum.
Evet, sen de oynuyorsun. Sen de böyle bir tane top yapsana elinde.
Hı hı.
İstemiyor musun yapmak?
Hı hı.
Çok güzel. Biz bunu çok seviyoruz. Ara sıra yapıyoruz Duru'yla birlikte. Hatta ilk videolarımız arasında da bahçede çekmiştik yine bununla ilgili bir video. Değil mi Duru?
Hı?
Evet. Bu çok güzel bir oyun. Böyle hem e, el göz koordinasyonunu, ince motor becerilerini geliştiren bir e, oyun hamuru gibi diyebiliriz buna. Evet, güzelce anne kız güzel bir etkinlik yapıyoruz biz bunu yapınca. Duru da çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Ah, bir şey söyleyeyim mi? Size bir sır vereyim. Çok güzel stres attırıyor. Bakın nasıl aktı. Şimdi parmaklarıma dikkatlice bakın. Biraz daha yaklaşalım. Şimdi bakın hop. Nasıl sertleşti gördünüz mü? Bakın şimdi. Hop. <laughs> Kupkuru kalıyor adeta. Şöyle yapalım. Bakın aktı. Hop. Hop. Nasıl akıyor?
Hop, çiğ köfte. Çiğ köfte yaptım. Çiğ köfte. <laughs> Evet çocuklar, bugünkü videomuz neydi Duru?
Sıra.
<laughs> Evet, slime'a da benziyor ama bu bence slime'dan çok daha güzel. Slime'a kafa tutar bir dünyanın en sert sıvısı. Kaba kuvvete hayır diyen sıvı. <laughs> Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Parmağım attı.
Evet, sen de hoşça kalın der misin?
Hoşça kalın.
Bizi izlemeye devam etsinler değil mi?
Hı hı.
Evet, bizi izlemeye devam edin. Yeni videolarımızı yayınlayacağız arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.